Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle güzel bir zaza model sıkmayla karşınızdayız. Habbelerimizi döktük. Şöyle sağlı solu habbe boyutu büyük olduğu için tek habbeden yaptım zaza modelimizi. Habbelerimizi karşılıklı olarak ipleri habbe deliğinden geçiriyoruz. Sonra oraya üst kısma bir düğüm atıyoruz. Tam burada önemli kısım ortalı olacak şekilde düğümün tam habbenin ortasına gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle iki renk olacak, sarı ve kırmızı gibi. Habbelerimizi aynı şekilde dizmeye devam ediyoruz. Son habbemizi de şöyle alalım. Yine aynı şekilde oraya düğüm atacağız. Dediğim gibi burada önemli bir kısım tam ortalı, düğümün tam ortalı olacak şekilde denk gelmesine dikkat etmeliyiz. Sonrasında burgu yapıyoruz. İpleri şöyle kıvırıyoruz ayrı ayrı, birbirine değmeyecek şekilde. Bunu yaptıktan sonra diğer ipi de yapıyoruz. Burgumuzu yapabilmek için sonra serbest bırakıyoruz. İpler zaten birbirine dolaşıyor. Burgu haline geliyor. Şöyle uç kısmını yaktık. Yine diğer tarafı da aynı şekilde burgu yapacağız. Şöyle çakmakla birleştirdik. Sonrasında daha önce e, sarı ve kırmızı ipi biz burgu yapmıştık. Onunla o kısmı öreceğiz. Sarı ve kırmızı ip. Bunu burgu yaptık. Ayrı ayrı iplerde birleştirdik bu şekilde. Şöyle güzel bir tasarım olacak. İpi dağılmasın diye orayı da iple saracağız. Sıkı sıkı her sarmada ipi çekiyoruz. Böyle videoda hızlı olduğu için hani görünmüyor. Sıkı sıkı çekiyoruz görseldeki gibi. Sonrasında yakacağız. Diğer tarafı da aynı şekilde sardıktan sonra uçlarını düzelttik. Evet, şöyle güzel bir zaza model oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.